O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Gerçek bir Viking.
Seninle Vicky bataklığa ulaşana kadar köprüyü yerleştirmiş olacağım ve güvenle batıyormuş numarası yapabileceksin. Baş kısmını taşlarla işaretleyeceğim.
Peki sen Fox, sen de hazır mısın? Harika. Kükreme çalışmasını da yaptın mı peki?
Viking dostlarım, durdurun planları. Biliyorsunuzdur kimin buraya hızla yaklaştığını.
Hmm.
Evet, yarın hava fırtınalı olacağa benziyor.
Nefis bir koku geliyor. Karım yahni yapmış galiba.
Burada neler oluyor?
<laughs> Ee, oğlum biz de bir sonraki sınavından bahsediyorduk. Ee, şu ormanda bir yerlerde Erik'in efsanevi kalkanı saklı, bunu biliyorsun. Ve kendine gerçek bir Vikingim diyen her çocuğun o gizemli eşya arayışı sırasında vahşi doğanın acımasızlığıyla karşılaşması gerek.
Erik'in kalkanı mı? Hadi gidip bulalım onu baba.
O saçma hazine avıyla Vicky'nin başını derde sokmaya kalkmazsın umarım.
Ah, elbette yapmam sevgili Ilva. Ee, Vicky gerçek bir Viking'in koruması altında olacak. Daha ne bekliyorsunuz siz ha? Hadi.
Oo.
<laughs>
Hmm.
Ture, tam üç haftadır şu odunları kesemedim biliyorsun değil mi?
No. No. No.
Neyse hadi biz o tembel teneke olmadan gidelim.
Kalkan olmadan bir yere gitmenin bir anlamı yok ki. Fox, git şu Ture ne yapıyor bir bak.
Vicky, artık gözlerini açabilirsin. Bu Erik'in kalkanının yerini gösteriyor. Ama öncelikle haritanın neresinde olduğunu bulmak zorundasın evlat.
Hmm. Şu duman Flake'ten geliyor olmalı.
Hı hı.
O zaman demek oluyor ki Erik'in kalkanı da şeyde olmalı.
Hı hı.
Bu taraf.
Ah, bu kadar kolay olmaması gerekiyordu.
Ha? Siz üçünüz burada ne yapıyorsunuz? Hem ne diye haydut kılığına girdiniz ki? İlk buluşma yerinde olmanız gerekiyordu. Fasulye sırıkları gibi durmayın orada. Yürüyün hadi. Hadi hadi.
Eh, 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 eh. Burada neler oluyor söyler misiniz? Fax nerede?
Aa, şey, onu seni aramaya gönderdik.
Özür dilerim. Sanırım biraz dikkatim dağıldı arkadaşlar.
Siz neden hala buradasınız? Vicky çoktan ilk buluşma yerine varmıştır bile. Siz de orada olup başının derde girmemesini sağlayacaktınız ya hani. Hı?
Çok özür dileriz Ilva.
Biraz geç kaldık. Doğru, özür dileriz.
Tamam, hemen yola çıkalım.
Hadi hadi.
Kalkanı ben taşıyorum.
Hayır, aleti sen alacaksın.
Bekle. Şunu duydun mu? Nereden geliyor olabilir acaba? Gidip bir bakalım evlat.
Sessizce etrafından dolaşmalıyız baba.
Ha, bir Viking hiçbir şeyin etrafında sessizce dolaşmaz.
Baba!
Seninle mağarada karşılaşacaktık. Bu açık alanda değil Pax. Ayı taklidini adam gibi becerebilseydin bari. <laughs>
Aa,
Tamam, gürültü etmeyi kes. İçindeki vahşi çocuğu çıkarma zamanı geldi Pax. Ben saldırayım, bir süre diren, sonra da beni yeniyormuşsun gibi yaparsın. Aa! Aa! Oh, egzersiz mi yaptın sen?
aa, baba dikkat et!
Tamamdır Pax. Artık vahşi çocuğu kafesine kapatabilirsin.
Ayıcık bu tarafa baksana.
Ha? Oh.
Sen iyi misin babacığım?
Elbette evlat. Doğrusu harikaydın. O ayı fena halde canımı yakabilirdi. <laughs>
Aa, hmm. Erik'in kalkanı bu bataklığın karşı tarafında olmalı. Etrafından dolaşmanın bir yolunu bulmalıyız.
hmm. Güneş batmak üzere ve karanlıkta o hazineyi asla bulamayız. Kestirmeden gitmemiz gerekecek.
Ama burası bir bataklık baba. İki adım attık mı içine batar gideriz.
Hmm. İzle ve öğren benim küçük çırağım. Evet. Bakalım Ture'nin koyduğu şu işaret nerede? Hmm. İşte gerçek bir Viking böyle yapar evlat.
Baba!
O...
Aa, aa. <laughs> Gördün mü evlat? Tamamen yanıldığın ortaya çıktı. İçine batıp gitmek tamı tamına dört adımımı aldı. Aa, Ture, bu şu ana kadar yaptığın en berbat görünmez bataklık köprüsü.
Baba, şunu yakala. Aa, aa, aa. Aa.
Tamam. Böyle bir durumda ne yapmam gerektiğini gösterdiğime göre şimdi karşıya geçmemizi sağlayacak bir yol bulacaksın bize evlat.
Hmm. Sen de birkaç taş alsana baba.
Ne? Peki evlat, senin sınavın patron sensin. Hı? Taşları neden?
Tamam. Bataklığın bu kısmı sağlam. Hop.
Oo, <laughs> aferin evlat.
Aa, hayır, o taş battı. Ha. Tamam, bu batmadı, orası sağlam.
<laughs> Aferin oğlum, aferin. Bir harikaydın Vicky. Sende gerçek bir Viking'in zekası var. Tek yapman gereken Erik'in paha biçilmez kalkanını bulmak. Ee,
Ve tabii onu bize vermek.
e, siz üçünüze inanamıyorum.
Oo.
Planı onca kez tekrarladık ama her aşamasında beceriksiz olabiliyorsunuz. Ve şu maskeleriniz, sanki gerçek haydutlar böyle komik şeyler takarmış gibi davranıyorsunuz. Seni kandırdığımız için üzgünüm evlat. Ama annene seni tehlikeye atmayacağıma söz vermiştim.
Yani bunlar gerçek değil mi?
<laughs> Hayır. Gördüğüm bu üç haydut aslında bizimkilerden Sunor, Ture ve Ulme'den başkası değil.
Ee, baba.
Ha?
Şimdi şu hazineyi konuşalım. Hmm. Biz şu an neredeyiz? Şu koca çarpı ne demek oluyor? Ve bunu kim çizdi? Ha? Hazine, bize onun yerini gösterin.
Hmm. Aha! Bu taraftan.
Delirdin mi sen? Burası bir bataklık. Bizi içine çeker.
Ha.
Bakın, bu bataklıktan zarar gelmez.
Kazmaya devam edin. O hazineyi er geç bulursunuz. <laughs>
Tamam tamam tamam, hazineyi unutun ama lütfen kurtarın bizi lütfen.
Önce bir daha buralara gelmeyeceğinize dair söz verin.
Kurtarın, kurtarın. Tamam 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 tamam, söz dedik.
He. Bunu da beceriyle hallettin oğlum. Şimdi tek iş Flakes'e geri dönmek kaldı.
Peki ama ya Erik'in kalkanı? Onu buluncaya dek gerçek bir Viking sayılmayacağım.
Oh, oh. Merhaba.
Anlaştığımız bütün buluşma yerlerini kaçırdınız. Sen hariç Pax. Bugünkü en büyük başarı senin o ayı giysileriyle yaptıklarındı.
Ama ayı giysilerini torbamdan hiç çıkarmadım ki ben.
Hepsi Ture yüzünden oldu. Erik'in kalkanını evinden getirmesi o kadar uzun zaman almasaydı zamanında yetişip bataklıktaki köprüyü de kuracaktık kaptan.
Ve bizim Snor...
Yeter. Yani bataklığın altında köprü falan yoktu öyle mi? Ve benim boğuştuğum o ayı da Pax değildi öyle mi? Oh.
Baba, sen iyi misin?
Ah, ben mi? Elbette. <laughs> Neden iyi olmayayım ki? Sınavın aynen benim planladığım gibi gitti oğlum.
Yaşasın. Pek sayılmaz. E, Vicky henüz gerçek bir Viking değil. E, çünkü önce Erik'in değerli kalkanını bulması gerek.
Aa evet. Ulme çok haklı. Peki.
Hmm. Nerede olabilir acaba? Hmm, bir düşüneyim. Bu tarafta olamaz. Hmm, belki de bu tarafta. Ama haritaya bakılırsa olması gereken yer burası.
<laughs> Bravo. Bravo Vicky. <laughs>
Oh, Vicky, ah, sağ salim geri dönebilmene öyle çok sevindim ki. Bütün sınavları geçtin mi?
Her şey planladığımız gibi gitti canım. Ee, ve de Vicky hepsini gerçek bir Viking gibi atlattı. Gururla, cesaretle ve tabii ki tıpkı babası gibi zekasını kullanarak. İşte ödülün gerçek Viking. Seni karşılaşacağın her türlü gerçek tehlikeden koruması umuduyla.
Sağ ol baba. Ama bunun için bir kalkana ihtiyacım yok. Çünkü sen varsın.
Aferin Vicky.
Ee,
Aa.